Bir kimse rüyada ağzının yok olduğunu görse, o kimsenin ölümüne delalet eder. Hasta olan bir kimse, ağzının büyük ve güzel olduğunu görse, o kimsenin selametine delalet eder. Rüyada ağzını yok olduğunu gören kimse, işlerin durgunluğuna, idare ve maişetin güçlenmesine delalet eder. Hamile bir kadının rüyada ağız görmesi, doğum yapıp kurtulmasına delalet eder. Rüyada ağzına herhangi bir gıda koyduğunu görmek, dünyasının ıslahına, ilaç koyduğunu görmek dine bağlılığına, kötü bir şey koymak kedere, tatlı bir şey koyduğunu görmek güzel bir rızka, acı bir şey koyduğunu görmek de haram mala delalet eder. Ağzından kan ve irin aktığını görmek, dili ile insanların kalbini kıracağına, ağzından süt aktığını görmek, zikir ve tesbihle meşgul olacağına ve güzel diliyle insanları memnun edeceğine delalet eder. Ağzından sıcak su veya acı bir şey aktığını gören kimse bidat sözler söyleyip insanları aldatacağına delalet eder. Böyle rüya gören kimse hemen tevbe etmelidir. İbn Sirin'e göre, ağzının eğrildiğini ve düzelmediğini görmek, hayır değildir. Ağzı büyük görmek, çok iyidir. Ağzın küçülmesi ise bu yorumun aksidir. Ağız etinin çürüyüp koptuğunu gören, musibete uğrar. Ağzına bilmediği bir kimsenin mühür vurduğunu gören, ağlanır. Mührü vuran tanınmış bir kimse ise rüya sahibi o kimse tarafından bir konuda susmaya mecbur edilir. İbn Kesir'e göre, rüyasında ağzından berrak su akan, ehilse ilmiyle halka faydalı olur. Değilse, güzel ve edepli konuşup halkın takdirini kazanır. Seyda Muhammed Konyevi der ki, rüyada ağzının temiz ve güzel olduğunu görmek, insanlara faydalı sözler söyleyerek onların hidayetine vesile olmaya işarettir. Kirli ve çirkin görmek ise bu yorumun zıddıdır. Allahu Zülcelal en doğrusunu bilir.